Merhaba arkadaşlar, bir Free Fire haftasına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizinle birlikte bir dereceli maç atacağız gençler. Ben biliyorsunuz kanalımızda bu galiba ikinci dereceli videosu. Ben hani pek game videosunu hani paylaşan bir insan değilim. Kanalımda ikinci dereceli maç videosu olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Game videolar yani maç videoları gençler, artık bu şekilde giriş yapacağım. Hani normal alıştığınız video giriş diğer girişler gibi olmayacak. Bu şekilde olacak. Yani yorum falan göstermeyeceğim, intro olmayacak. Daha tatlı olduğunu düşünüyorum çünkü gençler. Neyse, bu arada uçaktan atladık ve Piyaka'ya doğru indik zaten. Hani büyük eve iniyoruz şu anda. Bayağı bir kişi var. Umarım sağ salim çıkarız. Şimdi balkona inmeye çalışayım. Bakalım. Evet, inemedik gençler. Neyse, umarım silah bulurum ve ölmeyiz gençler. Eğer bu tür videolar, evet silah bulamıyoruz. Kask bulduk gençler. Neyse, eğer bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa gençler like atın ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Yani daha çok video paylaşırız. Evet, çok güzel MP40 bulduk. Bakalım yukarı mı çıkayım ben? O adam çatışıyor, yok oraya gideyim. Hazır onun canı inmişken onu çalayım ben gençler. Nerede bu? O tam burada. Güzel güzel, onu aldık. Bir killimiz oldu. Bakalım Piyaka'da kaç kille çıkacağız. Umarım ölmeyiz dediğim gibi. Groza'yı da aldık. Çok çatışıyorlar gençler. Bu arada yani iki yer var. O aşağı doğru mu gideyim? Yok, buraya doğru gideceğim. <laughs> Baya bir kişi olduğu için gençler nereye gideceğim? Sağ mı sol mu? Bilemiyorum. Fazla içeri doğru dalmayayım diye düşünüyorum. Çünkü kötü olur. Buradakileri temizleyeyim. Yavaş yavaş içeri doğru girerim. Şu SMG mermini alayım. Evet. Gençler, bir de kendimi PC'ye alıştırmaya çalışıyorum. Bakalım. Evet, adam var. Bunu bir temizlememiz gerek. O evden çıkar mı bir daha? Çıkmıyor. Nerede lan bu? Kesin bu tarafa gelmiştir. Bakayım. Yok, yine yok. Nereye gitti? Aşağı mı dur indi acaba? Galiba evin içinde, bakayım. Evet, burada. Dur dur, çık çık çık. Nerede? Abim adam var ya. Uçuyor lan, ışınlanıyor. Evin arkasında mı? Yok. Oha, ne ara geldim buraya ya? Bir kafa atalım. Of, gidemedi gidemedi, neyse. Normal öldürdük, kafa vuruşu atamadık. Hepsi vücuda gitti. Şu SMG alalım da gençler, bilemeyiz. Yakın daha önemli şu anlık. Nerede lan? Oğlum bunun kapısı nerede ha?
Şu anda yakın daha önemli bizim için. Bu arada DPI kullanmadan oynamaya çalışıyorum şu anda. Bu aralar DPI kullanmıyorum. Hani bakayım nasıl oynayacağım. Biraz sesi yükselteyim de daha iyi olur neyse. Evet, umarım büyük evde kimse beni beklemiyordur. Direkt kafa atmaz bana. Yemin şu anda korka korka gidiyorum. Neyse. Kimse yokmuş demek ki. Çünkü kimse vurmadığına göre kimse yok. Evet, şimdi saman evine doğru gideyim ama bakayım şurada adam yok. Yok, tamam. O zaman saman evine doğru yol alalım. Aa, adam var. Adam var. Yanlış silah çektim. MP40 vurayım. Bir saniye dur, önden gideyim önden. Önden gideyim direkt. Ya şimdi sıksam hepsi tavaya gidecek. Aa, adam var. Bir adam daha var. Of of of. O, bu şey yapmam gerekiyor. Bunu bırakamam böyle. Hazır o kadar hasar vermişken. Of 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 of. Çok güzel, çok güzel. İsterdim ki ilk vuruşla hani sileyim ama olmadı. İlk vuruşta onu öldüremedik. Şu mübarek arkadaş oradan bir iki tane sıktı ama şu hayatı ölmüş müdür yoksa yukarıda mı bekliyor bizi bilemiyorum. Bu arkadaş yaklaşıyormuş gibi bana geldi. Şu 40 evdeki, evet orada, bak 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 bak. Sağdan girdi şimdi. Abim ben Groza'nın dürbünü nereye koymuşum? Tövbeler olsun ya. Neyse. Umarım saçmalamam. Lan lan ölüyorum. Allah'tan buz açtım ya. Aa, Hayatı yaşıyor mudur lan acaba? O ben dedim önden saldırayım, tavayı hepsini sıkmayıp tüm beri. Abi kesinlikle yukarıda. Aa, arkada da adam var. Ben şu Hayato'ya saldırayım. Mayın mayın. Bir saniye. Mayın nerede lan? Mayın nerede? Bir saniye. Bir saniye dur. Ben mayını kurayım şuraya. Aa, adam var. Oğlum adamlar hepsi bu eve mi geldi ya? Ben şu mayını şuraya kurayım da ne olur ne olmaz. Yine kesin birisi gelir. Umarım gelir. Hadi aferin lan sana. Al şunu diye. Tamamdır tamamdır tamam. Kaç kilo oldu? Aa, şu salak da geldi. Şunu da bitirelim. Haydi abim yaparız. Abim hepsi vücuda gidiyor ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz ayak sesi geldi ama. Yoksa bana mı öyle geldi? Şu bir tane bu hepsini alayım deyin. Buzları alalım. Ne olur ne olmaz yine. Galiba kimse yok. Temiz. Kafa hepsini şey yapamıyorum. Denk getiremiyorum gençler. Ama yine sıkıntı yok. Çünkü DPS'siz oynuyorum dediğim gibi ve amacımız birinci olmak gençler. Sıkıntı yok. Kafa atmazsak bile şu kırık evde adam var mıdır acaba? Oradaki adam ölmüştür. Büyük ihtimal diye düşünüyorum. Piyakka'dayız gençler. 5 kişi öldürdük. Yani 5 tane killimiz var. Şu anda açıkta koşuyoruz. Umarım kimse bizi yakalamaz.
Umarım kimse beni burada yakalamaz. Bir bakalım. Aa bak ileride adam var. İleride adam var. O aşağıda da adam var. Aşağı doğru da adam var. Şu aşağı doğru ilk başta bir temizleyelim. Sağda da adam var. Baya bir sıkıştı gibi bana geldi. Şunu bir indirmeye çalışayım. Abi şu dürbün yerini çok yanlış yere koymuşum ben ya. Harbiden çok yanlış yere koymuşum. Ben geçen ayarlarımla biraz oynadım gençler. O yüzden onu yerini değiştirdim. Abi haydi. O, lan. Yemin ederim botlaştım. Oğlum niye o kadar kastı lan, internet gitti. Al. Al internet gitti ya. Şu anda var ya neler olduğunu hiç bilmiyorum neler oluyor. Acaba lagdan mı bana sıktı yoksa harbiden arkamda mı? Nerede adam ya? Hadi bak solda solda, tamam. Gördüm onu. Tamam çatışıyor onlar. Ben dur dur birisini çalayım oradan. Birisi öldü. Tamam tamam, o zaman şeytan kafalı öldü, bu gerizekalı kaldı. Bunun kesin canı azdır. Şimdi şunu, nerede bu? Nerede? Aa, adam karşımda abi, ben korktum lan adamdan. Tamam tamam çok güzel. Neyse kaç tane kilo oldu? 6 tane kilimiz var. Abi internet niye bu kadar gidiyor ya? Abi internetin bu kadar gitmesi çok kötü. Umarım ölmem ya. Var ya şu anda aşağıdakiler gelse yani beni öldürürler. Acaba şu az önceki öldürdüğümüz siyahlı aşağıdan mı geldi? Bilmiyorum. Umarım aşağıdaki adam buydu ya. Çok sıkıntılı. Abi kararsız kaldım. Pompalı mı? MP40 mı? Ama sonunda karar verdim ve pompalıyı aldım. Az önce hani gittim geldim ya, orada kararsız kaldım. Acaba MP40 mı alayım pompalı mı? Ama pompalı bana daha iyi geldi. Oğlum kılıcı niye alamadım? Heh. Şimdi gidelim yeleğimizi güçlendirelim. Yani tamir edelim gençler. Evet. Drop'un orada adam var mıdır acaba? Onu merak ediyorum ben şu anda var. Korkuyorum. Eğer adam varsa üzerine koşamam. Şöyle bir kontrol edeyim de acaba adam var mı? Yok, tamam. Yavaş yavaş böyle drop'a doğru gidiyorum ama korkuyorum. Şimdi adam karşıma çıksa yemin ederim beni parçalar. Yok galiba. Şimdiye kadar çıkmadığına göre yok galiba. Oo, SVD çıktı gençler. Mükemmel. Yargı dağıtacağım var ya şimdi, izleyin. İzleyin bak. Bir saniye. Adam bulalım. Araba geliyor. Çok güzel. Gel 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 gel. Gel.
SVD'nin tadını bakacak ilk adam sensin. Al bakayım şunu. Lan. <laughs> Vuramadım. Vuramadım lan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin olalım. Heyecan yapma. Sakin ol. Nefes al. Salak lan bu. Nereden nereye el bombasını atmaya çalışıyor. Bir saniye. Hop. Allah'ına kurban. Mükemmel bir şey ya. SVD'yi ben bu yüzden seviyorum. Aferin, like da atıyor. Kaç kişi izliyor? 27 kişi beni izliyor. Çok güzel, çok güzel. Yani maçın yarısından fazla beni izliyor gençler. 27 kişi beni izliyor. Kaç kill? 7 killimiz var. Abi çok güzel, çok güzel. Yani umarım maçın sonunda sıçmayız. Ama tamam, alan o zaman alana doğru gidelim. Boş boşuna içeri doğru. Aa, şu şeye, paraşüte bak sen. Havada kalmış. Aa. Çok saçma lan. Bakta kalmış. Baksana. <laughs> Gençler bu arada dediğim gibi eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olun gençler. Yani bu tür videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü ben şey yapmıyorum, hani genelde gaming videoları çekmiyorum dediğim gibi. Ama istiyorsanız tabii yazarsınız, sizin için çok güzel videolar çekeriz. Ve eğer istiyorsanız gençler bizim birlikte video çekeriz. Bizim birlikte çok sağlam insanlar var. Yani öyle söyleyeyim. Harbiden çok sağlam insanlar. Onlarla video çekeriz ya da isterseniz onların videosunu şey yaparım, adı neydi? Onların videosunu çekip atarım yani tekli. Evet, izleyicilere şöyle güzel bir ifade çektikten sonra yolumuza şöyle bir devam edelim. Yani dediğim gibi gençler eğer istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çekeriz sizin için, elimizden geleni yaparız. Yeter ki siz mutlu olun ve videolarımızı <laughs> izleyin. Şöyle uzaktan bir kontrol yapalım. Bakalım adam var mı buralarda? Galiba yok. O zaman ben bir aşağı doğru böyle bir ineyim. Adamlar gelmiyorsa biz onlara gideriz gençler. Bakalım son 5 kişi. Umarım biz alırız onları. Yani o kadar yani 4 kişiye düştü. Yani 3 kişi. Son 3 kişi gençler. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani nasıl bir son maç sonu olacak. Umarım güzel bir maç sonu olur. Yani ölmeyiz diye şu tarayıcıya girelim de bakalım adam var mı? Abi nasıl adam yok ya? Buralarda adam olmalı ya. Vallahi insan sinirini bozuyorlar. Son bak yine bak 3 kişi kalmış. Ama ortada kimse yok. Ama harita da biraz büyük, ondan olabilir. Alan biraz büyük olduğu için ondan olabilir. Neyse bir bakalım hele nasıl olacak. Faktörde adam var mı diye bir bakayım hele. Lan koskocaman faktörde adam yok ama şu kulede adam olması lazım diye düşünüyorum. Hani Clock Tower'dan kaçıp buraya girmiş olabilir. Lan mayın var. Allah'tan şey olmadım bak. Yani o kadar hızlıydım ki mayın beni etkilemedi.
Ne oldu lan? İnsan bir gitti geldi, adam mı var acaba? Beklemekte fayda yok ancak inelim öyle bakalım böyle yanlamasını, belki faktörün üstünde olabilir bir şekilde yani inmiştir oraya. Böyle yavaş yavaş bir yaklaşalım. Ya faktörün üstündedir ya da buralarda bir yerde olmalı o adam. Bilemiyorum. Abi son bir kişi kalmış. Son bir kişi. Ben nasıl bulacağım bu adamı ya? Acaba adam buraların üstünde midir? Bakayım. Yok, öbür tarafta da yok. Nerede lan bu adam? Abi içimde bir his diyor ki taşın arkasında bak. Abi taşın arkasında olabilir. Şöyle bir çıkayım hele, bana acıp çıkar mı? Şu aşağıda olabilir mi? Adamı gördüm galiba. Şu evin içinde olabilir. Bak camlarda adam lan o. Yo adam değil ki. Nerede lan bu? Abi var ya deli oluyorum ya. Şu son adamı var ya böyle hani arıyorum ya. Çıldırıyorum ya. Nerede ki? Dolaşayım dolaşayım adam yok. Şöyle bir ifade çekelim bakalım. Abi de adam kafama vuruyormuş şimdi. <laughs> Çok komik olur lan. Nerede lan bu son adam? Abi çok saçma ya. Of. Bunu mu bekleyeceğiz? Ben ortadayım yani, evlerde falan saklanıyorsa çıkıp bana bir kere sıksın tamamdır yani. Of of. Bak ben sıkım şu sağa sola. Nerede bu? Gördüm gördüm gördüm. Gel gel gel. Gel. Gel şuraya gel. Gördüm seni. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Gel gel. Çıkar bakayım. Abi direkt yine arkasına geçti. Bir saniye bak. Bunu nasıl indir? Aşağı inmek istemiyorum. Çünkü ben aşağı inersem gençler direkt kafa getirir. Ve hiç ölme niyetim yok yani. Buraya kadar gelmişim. Birinci olmak istiyorum. Şöyle bir el bombası atalım ama şu yeni özelliği biliyorsunuzdur gençler. Böyle basıyorsunuz. Anında patlıyor. Benimki havada patladı galiba. Eğer çok beklerseniz elinizde patlar gençler. Haydi abi. Aa bak 7 7 bir 49. Abim ya. AVM mi var adamda? Bilmiyorum. Öyle bir ses aldım da. Az önce sıktı değil. Az önce bir kere daha sıktı o adam. Bir tane. Attım. 2. Abi yapma. Kendi alanda öldürecek ya. Of. Neyse neyse boş ver. Biz böyle bir ifademizi çekelim. Adam kendini şeyde öldürdü ya. Neyse gençler, çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın gençler. Ve eğer bu tür videolar serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir Free Fire efsanesinden sevgi dolu selamlar. Kendinize bakın. Bay bay.